Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Education'da dünyamızı nasıl sileceğimizi öğreniyor olacağız. Kopyaladığınız ya da yeni oluşturduğunuz bazı dünyaları silmek isteyebilirsiniz. Bu durumda bu silme özelliğini kullanarak yeni dünyalara yer açabilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Bunu yapabilmemiz için öncelikle sileceğimiz dünyamızın ayarlarına gitmemiz gerekiyor. Eğer dünyanız açıksa dünyanızı kapatarak ayarlara geçiş yapabilirsiniz. Dünya ayarlarına giriş yaptığınızda sağ bölümün en alt kısmında 3 büyük butonun yer aldığını göreceksiniz. Burada en alttaki dünyayı sil butonuna bastığınızda dünyanızın sileceği bilgisine onay vermeniz gerekmektedir. Dikkat etmeniz gereken bir durum var ki bu adımdan sonra yapılan işlemler geri alınmamaktadır. Sildiğiniz dünyanızın bir yedeği yoksa geri getirilemez bir şekilde siliniyor olacaktır. Ekranda çıkan pencerede sil butonuna bastığınızda dünyanızın silindiğini göreceksiniz. Silme işlemi sonrası dünyalarım sayfasına gelelim. Burada sildiğiniz dünyanızın artık görüntülenmediğini göreceksiniz. Böylelikle silme işlemini başarılı bir şekilde tamamlamış olacaksınız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımızı takip etmeyi unutmayın.